Bravo Ömür.
Hadi beyler, hadi beyler. Haydi al. Al önde.
Yani bu 2 haftaya tekamül eder. Çocukların hepsi çok hırslı, istekli, azimli. Birkaç yıldan beri de selden dolayı sahamızda yeni yapıldı. O yüzden bir ara verilmişti. Hem halk hem futbolcular artık inşallah acıktılar, susadılar futbola. Bu sene bir inşallah bir cümbüş bekliyoruz Allah nasip ederse.
Fikstürler çekildi. İlk karşılaşma Sinopspor'la Sinop'ta oynanacak. Nasıl düşünceleriniz?
Vallahi derbi maçı ama hazırlıklarımızı güzel hazırlanıyoruz. İyi mücadele veriyor çocuklar. Oradan hayırlısıyla alnımızın akıyla döneceğiz ve ipi göğüsleyeceğiz inşallah. Yani bir 14 maçlık bir maraton. Bu maratonu Allah'ın izniyle ipi göğüslemeyi düşünüyoruz inşallah, niyetimiz o yani.
İlk maçtan sonra bir transfer dönemi başlıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Transfer var mı şu an hedeflerinizde?
Transfer dönemi başladığı zaman hocamızla bu durum değerlendirmesi yapacağız. Eksik bölgelerde eğer bir eksiğimiz varsa takviye tabii ki yapacağız. Ama ben fazla bir eksiğimizin olacağını hiç düşünmüyorum. Belki bir tane ya da hadi iki tane olsun yani. Takımımız iyi ve hepsi de buranın çocuğu. Bir tane bir Çatalzeytin'den bir öğretmenimiz var. Hepsi buranın çocuğu. İnşallah yerli ve milli olarak sezonu devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Ters. Bırak. Al önde.
Haydi Özgür.
Al önde. Tersini yap.
2022-2023 yılında tüm takımlara öncelikle başarılar diliyorum. Bu çok önemli. İnşallah, inşallah kazasız, belasız, sakatsız bir lig olur diye düşünüyorum. Tabii bu sene takımlar biraz daha farklı. Gerze Belediye var, Tersane var, Sinopspor var. Boyabat kapalı kutu biraz. Onu bilmiyoruz. Şu var, ben hemen hemen tüm takımları biliyorum ama onlar bizi bilmiyor. Biraz sürpriz takımız biz. Ama çok çalışmamız gerekiyor yol kat etmemiz için. İnşallah elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. İlk maçımız Sinopspor. Tabii onların da gücünü biliyoruz. Ama biz de iyiyiz. Biz de iyi olma yolundayız. İnşallah iyi işler yapacağımızı düşünüyorum.
Hocam nerelerde eksiklik görüyorsunuz şu anda idmandan sonra değerlendirmeniz neler?
Tabii yani bu benim şeydeki maçlardaki temel felsefem sağ bek, sol bek, sağ açık, sol açık benim için çok önemli. Buralarda çok sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum ama yine de istediğimiz formatı oturtturabilirsem, önemli olan benim o bir oyun formatım var. Onu oturtturabilirsem çok zorlanacağımızı zannetmiyorum. Var çünkü çok kaliteli ayaklar var. Çok kaliteli futbolcular var. İnşallah Zeyyat diye bir arkadaşımız var. Eğer sakatlığı geçerse bize çok büyük güç katacağını düşünüyorum. Gençler iyi, fena değil. Ama işte tabii ki geçmişteki çok pozisyon hataları, pozisyonları bilmedikleri için onları öğretmeye çalışıyoruz. 2 ay gibi bir zamanımız var. İnşallah onlarla büyük bir yol kat edeceğimi düşünüyorum.
Hocam geçmişte yani 2-3 yıldır bir pandemi süreci vardı. O süreçten dolayı etkilenme olmuş mu kulüpte, oyuncularda?
Yani tabii ilk 3-4 gün çok yoruldular, şey yaptılar ki düşük antrenmanlarla başladık. Yani 3-5 dakika, 7 dakika, 8 dakika koşularla başladık. Ama şimdi mesela 20 dakika koşu yapıyorlar. Hiç tık yok. Bu artı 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 bu şekilde böyle gidecek. Bu hafta da koşularımız var. Hafta sonu bir hazırlık maçı planlıyoruz. Onu yapabilirsek ondan sonra bundan sonraki hafta biraz daha trendimizi yükselteceğiz antrenmanlar.
Hazırlık maçları kimlerle olacak hocam? Ne zaman?
Valla büyük ihtimal herhalde Çatalzeytin'i alacağız ilk maçımızı. Kastamonu'da oynayacağız. Eğer ondan sonraki hafta onları buraya getirtirebilirsek ondan sonra Gerze ile bir temasa geçeceğim veyahut da Kastamonu Bozkurt'la temasa geçeceğiz. Yani böyle böyle 3-4 tane hazırlık maçı yapmak zorundayız ki takımımızın iskeletini oluşturalım.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Aynen.
Sen koşuna devam et. Teksin Mehmet, teksin.